Ben de gidiyorum.
Efendim babam, ne dedin sen? Bakalım bakalım mı bakalım mı? Evet arkadaşlar, Tuz Gölü'nü görmeye geldik. Ama herkes donduğu için tekrar arabaya koşuyoruz. Ne oldu?
Işıl'ın pembe dünyası.
Ay. Ay. <laughs> Ay ay ben düştüm Işıl. Of, ben düştüm. Ay. Ay. Ne oldu?
Baba yardım.
Yardım. Gel gel gel, tut elimi gel. Gel. Ay. Ay.
Ve gel. Bu kadar soğukta donmuş.
Ne varmış Tuz Gölü'nde, istediniz istediniz Tuz Gölü Tuz Gölü diye. Ay. Ay çıkamadık. Hop.
Baba kayıyor.
Ay.
Yardım edin.
Ay. Tamam çıktık. Hadi çabuk gir içeri. Çabuk.
Araba tutuyorum
Ay. Donduk donduk çabuk. Hı, geldim tamam babam.
Abi
Aa, o ne? O ne Işıl? Yerde bir şey var. Çok kocaman hem de. Ay arkanda da bir şey var. Yerde, yine yerde.
Baba ya.
<laughs>
Sen mi koydun?
Tabii ki ben koydum. <laughs> Al onları, al onları, oyuncak oyuncak al. İkisini de alabilirsin. <laughs>
Güzel.
Nasıl korktun ama? <laughs>
Kertenkeleyi ya da bunu almak.
Baksana burada bir sürü var.
Şunu almak istiyorum.
Neler var gördün mü orada Işıl?
Aa, karınca.
Ne çok şey var değil mi? Hepsi şaka oyuncakları.
Alalım mı birkaç tane?
Bilmem ki Işıl.
Şaka yaparız.
Ne çok şaka şeyi var değil mi?
Aa, yılan. Yılan.
Evet, yılan da var. Onlardan birkaç tane alsak şaka yapsak ne dersin?
Tamam.
<laughs> Bakarız babam, bakarız. Orada daha büyükler de mi var Işıl?
Nerede?
Şurada ileride. Baksana şurada şurada şurada. Şu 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 ne?
Oh.
Aa, o tahtadanmış onlar.
Ama hareket ediyor bu.
Ondan kimse korkmaz ki tahta diye.
Uşak, Afyon, Konya istikametinden Kayseri, Elazığ, Bingöl.
Hı? Korkar mı dersin? Ne çok şey var değil mi? Bak burada da neler var Işıl.
Koç Turizm'in sayın yolcuları, mola süreniz dolmuştur.
Bak burada da bir şeyler var. Değişik değişik şeyler. Bilmiyorum ki.
Önemli rica
Ama şaka şeyleri çok güzel bence şu oyuncaklar. Değil mi?
göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür eder.
Hadi.
İyi yolculuklar.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? bin altı yüz rupi oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı?
Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın.
Uzanacaksın ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.